Sıkıyorsa S on iki K'nın bir şarjörüyle bin al, on bin like, beş bin abone demiş. Kardeşim S on iki K'ya beş mermi ayarladım. Bu arkadaşımız abone olup bildirimleri tüm haline getirdiği için benden Royal Pass kazandı. İki kişi var. Geldi. Oynayalım mı? Gördüm. Atladı. Arabaya gidiyor. Lan. Ata bindiler. Selamünaleyküm. Oğlum sen ne yapıyorsun? Hayır kaçma. <laughs> Bu adamların sıkıntısı neydi? S on iki K'da sadece üç mermi kaldığı için oyun sonuna kadar pusacağım. Aa, piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Hayır dev geliyor. Lan bu kim? Aha tepeden sıkıyorlar. Oh tamam gidiyor. Beni gördü. Görmemiş görmemiş gittiler. Abi herkes bura geliyor. Lan patlayacaksın ne yapıyor? Bunu bombayla alacağım. Tamam. Aldık mı? Hadi be. Allah kahretmesin. Beni nasıl görmediler? Son beş kişi kaldı ve alana koşmam lazım. Koş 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 koş. Bu alana girdik ama diğer alana da girmemiz gerekiyor. Tamam savaşırlarken ben gidelim. Ne diyorum lan? Adam kulübede. Hayır. Yapma be. Hile lan.